Konya kültür hayatına renk katan Meram Aşkına Kültür, Sanat ve Yaşam etkinlikleri devam ediyor. Konevi Kültür Merkezi'nde bu kez Devlet Halk Dansları Topluluğu sahne aldı. Ülkemizin farklı yörelerine ait halk danslarından örnekler sunan topluluk büyük beğeni topladı.
Meram Belediyesi tarafından Meram Aşkına Kültür, Sanat ve Yaşam etkinliklerinde bu kez Devlet Halk Dansları Topluluğu sahne aldı. Devlet Halk Dansları Topluluğu Sanat Yönetmen Yardımcısı Orhan Alptekin yönetiminde 30 dansçı, 12 müzisyen ve bir solistten oluşan topluluk, Zeybek, Çoban Ali, Halay, Aşukla Maşuk, Karadeniz, Balkan, Roman ve Kafkas halk dansları gösterilerinden örnekler sundu. Başkan Fatma Toru, Meram'ın kültür ve sanatın adresi olacağını söyledi.
Cennet vatanımızın her bir köşesinden halk oyunlarıyla, gösterileriyle gecemize renk katan ekibimize tekrar teşekkür ediyorum. Meram olarak kültürümüzü, değerlerimizi yaşatma adına programlarımız devam edecek. Daha önce başlamıştık, artarak devam edecek. Bu konuda hasreten Ömer Bey'in desteği de çok büyük. Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü olarak Meram Belediyesi özellikle bu konuda çok büyük destek veriyorlar. Çünkü bu dönemde Meram inşallah kültürün, kültürel etkinliklerin, sanatın adresi olacak. Bu noktada çabamız büyük.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdür Yardımcısı Ömer Faruk Belviranlı da Başkan Toru'ya teşekkür etti.
Hakikaten ben de sevinerek söylüyorum, bir meramlı olarak övünerek söylüyorum. Başkanımız kültüre ve sanata kendisini adamış. Kültür ve sanat olursa her şey güzele gider. Geçmişi geleceğe bağlayan köprüdür kültür ve sanat. Bizim kültürümüz, sanatımız en üst seviyededir. Bunu sizler taçlandırdınız. Hepinize teşekkür ediyorum.